Evet, selamlar sevgili ikizler, hoş geldiniz arkadaşlar. İkizler Burcu için altı Ekim haftası aşk hayatınıza bakıyoruz. Yalnız ne yapmamışım arkadaşlar? Mumumu yakmamışım. Yaklaşık bir saat önce deprem oldu. Terazi burcunu çekerken yakalandım. Rezillikti. Umarım herkes iyidir. <clears throat> Hadi bakalım. İkizler için bu hafta ne vaat ediyor olabilir? Şu uzak gelecek kartı. <clears throat> Şimdi para kraliçesi geldi arkadaşlar. Para kraliçesi burada şu anlama geliyor. Ben artık somut istekler peşinde koşuyorum. İstediğim şey belirgin bir ilişki. Ondan sonra adı sanı belli bir ilişki. Sağlam, güvenilir bir ilişki demek. Aynı zamanda şu anlama da gelebilir. Birinin sizi sağlam görmesi, sağlam bir yere koyması anlamında, anlamına da gelebilir. Ee, ya da şöyle bir durum olabilir arkadaşlar. Şimdi ne neden oluyor bu duruma diye baktığımızda. Belirsiz olan bir ilişki tipiniz varsa burada siz isteğinizi belli edecek olabilirsiniz. Yani burada atıyorum flört halindesinizdir. Ya da ne olduğu belirsizdir. Çünkü ay kartı var. Ay kartı buna sebep oluyor diyor. Yani bu ay kartıyla beraber eğer belirsiz bir ilişki tipiniz varsa siz burada ne istediğinizi göstereceksiniz. Yani benim istediğim şu şu. Yani ben ayakları yere sağlam basan bir ilişki istiyorum diyecek olabilirsiniz. Böyle bir cesaret var arkadaşlar. Belirsiz olan durumdan sıyrılma isteğiniz olacak. Belirsiz olan ilişki tipi, kişi, hareketler, tavırlar bu moddan çıkmak isteyecek gibi gözüküyorsunuz. <clears throat> Öyle söyleyeyim. Belirsizde kalan durumları orada bırakıp yolunuza gitmek de olabilir konu. Bununla beraber şöyle söyleyeyim. O belirsizliği belki bitirebilmek için kişiyle bir görüşme yapmak. Yani oturmak, konuşmak. Kardeşim biz neyiz? Nereye doğru gidiyoruz? Ben böyle böyle düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun deyip bir araya geleceğiniz bir görüşme de olabilir. Ben biraz böyle de hissettim arkadaşlar.
Yani karşı tarafın tavrına göre sizin tavrınız şekillenecekmiş gibi gözüküyor. Yani karşı tarafı belirsiz görüyorsunuz. Görüşüyorsunuz bu insanla. E, görüştükten sonra bir karar veriyorsunuz burada sanki. Ve burada niyetinizi de belli ediyorsunuz. Yani ben bunu bunu istiyorum. Sağlam temellere dayalı bir ilişki istiyorum. Bir şey istiyorum diyecek olabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Bakalım zihinde ne var? Zihinde bir imparator var arkadaşlar. Yani şimdi burada şu da olabilir. Karşı taraf sizin tavrınızı görüp böyle bir ciddileşebilir. Yani bu insan e, ciddi bir şeyler istiyor. Onu bir nevi iyi bir yere koymamı istiyor. Uzun vadeli düşünmemi istiyor. Ondan sonra ben bu kişiyi belirsizde bırakma, belirsiz halde bırakmamalıyım diyecek de olabilir. Ya da siz burada tavrınızı koyuyorsunuz. Yani ben belirsiz bir şey istemiyorum, ağırlığımı koyuyorum diyecek de olabilirsiniz. Sizin bu tavrınız karşısında karşı taraf daha ciddi düşünmeye başlayacak olabilir. Hatta kendi be- yaptığı belirsizliklerden utanacak olabilir. Yani belirsiz davranışlarından utanacak olabilir diyor burada. Belki hani dizginleri ele almak isteyecek olabilir. Yani bir karar verecek, bir düzen, düzene koyacak olabilir aranızdaki durumu arkadaşlar. Şimdi bu insanın e, gelişine karşı sizin tutumunuz çok böyle şey olmayabilir. Evet demeyecek olabilirsiniz arkadaşlar. E, bir tarafınız hoşunu, yani hoşunuza gidecek bu kişinin bu yaklaşımı ama bir tarafınız biraz böyle kendi içinize dönüp biraz hemen evet dememe ihtimaliniz yüksek bu insana. Çok belirsiz de bırakmış çünkü ve soğuk yapma olasılığınız olabilir. Ya da ikinci ihtimal, bu insan size yaklaşmak ister, duygularından, duygularından bahsetmek ister. Ee, ancak ya sizin duygularınızdan emin olmayabilir ya da kalp tarafında bir kupa kraliçesi var. Birinci, yani ikinci durum. Belki başka bir ihtimal, başka bir kişinin enerjisi olabilir. Henüz bırakmadığı, soğukta kal, soğukta kalan ama hala varlığını sürdüren bir su enerjisi bir kişinin varlığı olabilir. O yüzden belki adım atamayabilir, gelemeyebilir. Ya da bu sizin soğukluğunuz arkadaşlar. Bunu bilemiyorum. Ya üçüncü kişi enerjisi var. Yok diyorsanız burada sizin soğukluğunuz söz konusu olabilir. Gibi gibi. Bir kılıç kraliçesi geldi burada zaten. <clears throat> Ne olabilir yakın süreçte diye baktığımızda burada bir zihin çalıştırılıyor arkadaşlar. Akıllıca bir karar almak var. Doğru kararı akılla vermeye çalışmak var. Burada diyor ki Bir adım atmak istiyorum. Gelmek istiyorum. Seninle bir olmak istiyorum diyen bir enerji var. Kendi kendiyle yüzleşen bir kişi var arkadaşlar. Hesaplaşan bir kişi var. Şimdi burada kendi kendiyle yüzleşen acaba siz misiniz, karşı taraf mı? Burada bir yüzükle ya da yani bir ilişki teklifiyle gelen bir kişi var. E ama karşı taraf belki sabote edip, yani yüzleşme karşısında sabote edip sonra suçluluk duyacak olabilir. Yani burada sen gelen enerji sürekli böyle bir birinci ihtimal. Ya siz reddediyorsunuz dediğim gibi belki biraz hani sürünsün diye. Ee, ya da bu kişi bir türlü o ilişki teklifiyle gelemiyor. Hep akıllıca düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. Ama kendi içinde yüzleşmesi lazım, korkularıyla yüzleşmesi lazım, suçluluk duygusu vesaire var ve zihin çalıştırdığında önce bir kendisiyle yüzleşip ondan sonra belki ilişki teklifiyle gelmek isteyecek olabilir ciddi anlamda. Ya da sizinle yüzleşecek. Sizde belki soğukluk var. Bu soğukluğu yenmesi gerekecek. Uzak geleceğe baktığımız zaman Azize kartı geliyor. Azize kartı biraz böyle derin düşünmek konusu. Şimdi e, burada bir durgunluk var ileriki süreçte. Azize kartı pek çok burca geldi bu arada. Şimdi bu insanla bir birliktelik ya da bir evlilik ihtimali diyelim. Biraz böyle çok derinlerde kalan bir şey arkadaşlar. Uzun vadede olacak bir şey olabilir ve biraz da dilek gibi bir şey aslında. Yani bir araya gelme ihtimali, evlilik ihtimali diyor. <clears throat> Bir uyanış yaşanması lazım. Bir şeylerin olması lazım ki bu ihtimal düşünülsün. Şu an biraz uzak bir ihtimal. Yani uzak gelecekte de uzak bir ihtimal gibi duruyor. Bu insanla bir araya geliş. Çözülmemiş problemler var. Bir uyanış yaşanması gerekiyor. <clears throat> Yani burada bir araya gelinebilmesi için, bir şeyler olması için diyor. Uyanış yaşanması lazım ki bu gerçekleşsin. İlişki mi, evlilik mi, derinleşmek mi neyse. Burada engel olan bir durum var gibi geldi bana. <clears throat> Şimdi burada beden olarak tamamlanıyoruz, ruh olarak tamamlanıyoruz denilen bir durum var. Arada bir ikiz alev bağı olabilir, ruh eşi bağı olabilir, ruh eşi yolculuğu olabilir, ikiz alev yolculuğu olabilir bu insanlar. Şimdi don't turn back, burada kupa sekiz kartı geldi. Burada işler diyor yolunda gitmezse senin gibi, senin istediğin gibi yolunda gitmezse belki arkanı dönüp gitme olasılığın var. Eğer işle, hatta bu tavsiyedir. İşler istediğin gibi gitmezse, yolunda gitmezse arkanı dönüp gitme, gitmen gerekebilir. <clears throat> Şimdi bu insanlar aranızda bir eski enerji bağı olabilir. Ya da eski enerjiler biraz böyle şu anki kişiyle aranızdaki bağı biraz sarsan bir enerjisi olabilir arkadaşlar. Yani bilmiyorum burada kimlerle uyumlanıyoruz ama. Burada ya yanacaksın ya da yanacaksın. Ateşin kalbinde saf altın mutludur. Para onlusu geliyor. Bu insanın evlilik ihtimaliniz var ama dediğim gibi bir şeylerin değişmesi ve dönüşmesi şart. Eğer derseniz ki ateşin içinde ben altın olarak yanarım. Belki biraz şey olabilir yani. Ee, bakıldığında aynı durum. Biraz böyle yanmanız gerekebilir. Sıkıntılı, toksik bir durum olabilir gibi gibi. Şöyle bir kalp seçelim bakalım. Kalp diyor ki Secret Admirer. Birileri senin için e, derin hisler besliyor. Yani izin verirsen senin için derin, derin hisler besleyen, seni arzulayan bir kişi var diyor arkadaşlar. Evet, bu kişiler aranızda derin bir bağ var. Derin bir ruhsal bağ var. Ruh eşi bağı olabilir. Ama zorlu bir süreç dediğim gibi. Biraz da dilek gibi sanki. Bilmiyorum kimlerle uyumlanıyoruz ama böyle bir durum var. Umuyorum almanız gereken mesajları almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlarım. Hoşça kalın.